Şunu fark ettin mi bilmiyorum. Hayat seni zorlamak için uğraşmaz. Zaten sen çoğu zaman kendini yeterince zorlarsın. Hayat sadece şunu yapar, seçtiklerini büyütür. Ne seçtiysen zamanla onunla yaşamayı öğretir. O yüzden bazı insanlar hep yorgundur. Çok çalıştıkları için değil, istemediği şeyleri uzun süre seçtikleri için. Bak, herkes bir şeyler olmak istiyor. Ama çok az kişi o şey olurken kim olacağını düşünüyor. İnsan en çok orada kayboluyor. Bir hedef koyuyorsun. Sonra o hedef uğruna kendinle pazarlık yapmaya başlıyorsun. Bir gün daha katlanırım, biraz daha idare ederim, biraz daha susarım ve fark etmeden kendini sessizce geriye itiyorsun. Kimse sana şunu söylemez. Hayatta bazı kapılar zor olduğu için değil, sana ait olmadığı için açılmaz. Ama sen kapıyı zorlamaya devam edersin. Çünkü emek verdim dersin. Emek her zaman doğru yere verilmez. Bunu anlamak insanın en geç öğrendiği şeylerden biridir. Bak, bırak demiyorum, pes et demiyorum. Sadece şunu sor diyorum. Ben bu yolda kendime daha mı yaklaşıyorum, yoksa kendimden mi uzaklaşıyorum? Bu soruyu sorabilen insan kaybolmaz. Çünkü hayat en çok kendini dinleyenlere yol verir. Ve son bir şey, hayat senin hızına göre ilerlemez. Ama sen hayatın seni nereye sürüklediğini fark edebilirsin. Orası senin başlangıcın olur.